Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Arkadaşlar tavşan perde süsümüzü örmüştük. Şimdi hem onun üzerinden göstereyim hem de fiyonk yapımını anlatmış olacağım size. Şu şekilde bir fiyonk yaptım ben, şöyle geçişli bir renk kullandım. Bu fiyonkun nasıl yapıldığını anlatacağım. 2 numara tığla örüyorum yine. İpim de Nako pırlanta, herhangi bir ip de olur arkadaşlar. Hemen zincir çekerek başlayalım. 20 tane zincir çekiyoruz. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane çektim. Başını doluyorum. Yanındakine değil, ondan sonrakine bir adet ikili trabzan yapıyorum. Şimdi başını doluyorum. Yanındakine bir adet ikili trabzan yapıyorum. Büyüklüğünü küçüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle biraz dolgun olsun dediğim için 20 tane yaptım. Bu perde süslerinde onu kullanıyorum. İsterseniz küçük ya da büyük, zincir sayınız hiç önemli değil. Kaç zincir isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Şöyle şu ipimi de içine saklayarak gideceğim. Sonuna kadar geldim arkadaşlar. Şimdi 2-3 tane zincir çektim, döndüm. Tam zincirin dibindekine değil, bir yanındakine yeniden ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar ikili trabzan yaparak devam edelim arkadaşlar. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Şuradan yine 3 tane zincir çektim. Yine dönüyorum. Tam altındakine basmayacağım. Bir sonrakine. Buraya yine ikili trabzan.
Arkadaşlar bunu şeyde de kullanabilirsiniz. Patik falan örüyorsanız eğer patiklerde de kullanabilirsiniz. Şimdi en sona geldik. Yine aynı şekilde 3 tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Tam dibine değil bir sonrakine batıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde yine ikili trabzan olarak örelim arkadaşlar. Zaten 4 sıra bize yeter. Şimdi 4. sıramın en sonuna geldim. Şimdi arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Bu bir. Bunu bu kadar bırakabilirsiniz. Şu ipimi keseceğim ben. Bunu bu kadar bırakabilirsiniz. Böyle bir fiyonk yapabilirsiniz. Bu birincisi. Bir de şöyle kenarlarını süsleyebilirsiniz. Süslemesini göstereyim hemen. Ben şöyle 2 tane zincir çektim. 3 tane zincir çektim. Hemen şöyle bulduğum bir yere battım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bulduğum bir deliğe battım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu şekilde kirpikler yaparak dolandım. Daha büyük isterseniz 4 zincir çekebilirsiniz. Ben şöyle katlanacağı için çok büyük olmasını istemedim. Şimdi sonuna kadar bu şekilde zincir çekip batarak devam edelim. Sonuna kadar böyle tamamlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar tüm etrafını dolaştım bu şekilde 3 zincir çekip batarak. Şimdi bu ipimi şöyle kesiyorum. Şurası arkası bizim modelimizin. Şu da fazlalık, bunu da keseyim. Şu ipi arkaya çekiyorum. Neden çekiyorum? Çünkü oradan hemen sökülmesin diye bunu bir miktar çekelim arkadaşlar arkaya doğru. Şöyle aralardan sonra bağlayacağız, dikeceğiz gerçi ama yine de öyle salkım saçak bir şekilde kalmasın.
Şöyle çektim arkadaşlar. Bu zaten içinde kalsın. Şimdi şöyle uzun bir ip kesiyorum. Şöyle uzun bir ip kestim. Bunu ikiye ikiye katladım. Bunu şöyle güzelce muntazam bir şekilde ipin bir tarafını şu elime takayım. Birazcık uzun olsun. Bunu sararken de düzeltiriz. Birazcık uzun olsun. Şunun birazını keseyim. Bunu arkadaşlar muntazam bir şekilde sarıyoruz. Şöyle katlamasına özen gösterelim. Bakın şöyle. Şunu tutuyorum. Şununla güzelce sarıyorum. Şöyle içindeyken de düzeltebilirsiniz. Sonra arkadan bağlayacağım. Şöyle sımsıkı bağladım. Birkaç kez bağlıyorum. Bunu silikonla yapıştırsanız da sağlam olur. Dikseniz de sağlam olur arkadaşlar. Şu şekilde sonrasında düzeltmelerinizi yaparsınız. Fiyonkumuz hazır oldu arkadaşlar. Şu şekilde güle güle kullansın kim kullanacaksa. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanızı rica ediyorum. Ayrıca bir çiçek, bir kalp de olsa yorum yapmanızı rica ediyorum. Arkadaşlar şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık diyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ücretsiz bir şekilde bana da destek olmuş olursunuz. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.